Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Sizi burada görmek, görmek çok güzel. Çünkü biz en son sizi burada
Evet.
Evet.
ağırladığımızda hakkınızda karar vardı.
Vardı.
Bekliyordunuz sonucu. Sonra çok çok tatsız olaylar yaşandı.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
O yüzden böyle söke söke milletvekilliğini geri aldınız aslında. Çok geçmiş olsun.
<laughs> Evet. Sağ olun. Teşekkürler. Ee, yani cezaevine girmeden önceki en uzun, e, önemli programı sizinle yapmıştık.
Evet.
Ee, öyleydi hakikaten. Sonra tabii bir sürü olay yaşadık. Meclisten çıkarıldık.
Evet, evet.
Evimizden zorla, darpla alındık. Cezaevine konduk. Ee, haksız, hukuksuz bir süreçti. Herkes biliyordu bunu. Ee, Kırmızı Pazartesi romanında olduğu gibi herkes bildiği halde neyin ne olduğunu biz cezaevine girdik, vekilliğimiz düşürüldü
Evet.
Hı hı.
ve sonrasında çıktık, yine geldik, yine meclisteyiz. Eh, maalesef e, bu yanlışı yapanlar e, utanmıyor, yani yüzleri de kızarmadı. E, her türlü hukuksuzluğu yaptılar. Biz geri döndük, şu anda başladık, devam ediyoruz.
Evet. Evet, çok geçmiş olsun.
<laughs> Sağ olun.
En çok herhalde hukuk mağdurları sevinmiştir.
Siz devam et.
K H K mağdurları, cezaevi.
Evet, evet,
Çünkü mecliste o kadar azsınız ki bir siz bunu dile getiriyorsunuz. Bir Mustafa Yeneroğlu
evet,
Sezgin Tanrıkulu vardı.
var ama en çok Sezgin Tanrıkulu var ama hani sembolleşmiş isim, yani o özellikle Türkiye'deki e, adalet, hukuk mağdurlarının e, en güçlü dili e, sizsiniz.
evet, evet. Sağ